Evet, merhabalar. Bu videomuzda C S S'in display özelliğini göreceğiz. Şimdi display özelliği e, etiketlerin görünmesi ve aynı zamanda kapladıkları alan ile ilgili bir durumdur, bir özelliktir. Daha iyi anlayacaksınız. Bunun için iki adet e, division oluşturacağım. Birine nokta red yazacağım. Class'ı red olan bir div oluşturdum. Bir de mavi olan bir div oluşturdum ve style'ın içerisine bütün division'lara biz üç yüz elli piksel, height da üç yüz elli piksel olsun. E, bir genişlik ve yükseklik veriyorum. Ve red için background'unu red yapıyorum. Blue e, class'ı olan div için ise background'unu blue yapıyorum. Göstermek için yapıyorum bunları. Şimdi bakın, bunu yaptığım anda üç yüz elli piksel üç yüz elli piksellik iki adet divim var. Birisi kırmızı, birisi mavi. Net bir şekilde görebilelim diye bu şekilde yaptım. Şimdi e, display'den başlayalım. Öncelikle none'dan başlamak istiyorum. E, display none nedir? Display none bir e, etiketin e, sayfa üzerinde görünürlüğünü kaldırmak için kullandığımız bir etiket. Yani ben mesela red'in display'ini none yaparsam bu kırmızı olan şey direkt olarak gidecektir ve gözükmeyecektir. Aslında burada böyle bir etiket var red diye. Hatta şöyle girelim. Bakın, red diye bir etiket var burada ama bakın, red'in display none. Eğer bu display none olmasaydı olacaktı ama şu an display none olduğu için gözükmüyor. Bunu genelde biz C S S kısmında çok kullanmıyoruz. Genelde JavaScript'te, e, JavaScript tarafında kullanacağız bu özelliği. O yüzden şimdilik bunu geçiyorum. Şimdi block ve e, bakın alta yazdım. Block ve inline'a gelelim. Aynı zamanda inline block'a. Şimdi bak, fark ederseniz ben hatta tam ekran yapayım. Ee, burada divlerimi koy yazdığım zaman, bakın arda arda yazdığım anda bunlar alt alta sıralandılar. Neden alt alta sıralandılar? Neden yan yana gelmediler? E, çünkü hani burada başlıyor, buradan devam etmiyor mu? Bunun sebebi e, bu elemanların blok eleman olması. Bir blok eleman sayfa içerisinde e, bütün satırı kaplayacak, kaplar. Bakın zaten ben buna sağ tıklayıp incelediğim zaman bakın red'in üzerine geliyorum ve bütün satırı kapladığını görüyorum. Çünkü bu divler varsayılan olarak blok elemanlardır. Bu alttaki div de aynı şekilde. Mesela bunların dışında paragraf etiketi de bir div, div elemanıdır. H iki, H iki etiketleri, etiketleri affedersiniz. Bakın mesela paragraf etiket koydum. Bakın paragraf etiketi bütün sayfayı kaplıyor. Bunun dışında H bir etiket koyayım. Bakın ha-, bakın H bir etiket de aynı şekilde bütün sayfayı kaplıyor. Ama mesela, e, bütün sayfayı kaplamayan eleman var mı? Hemen şunları siliyorum. Bakın span etiketi. Span etiketleri, e, bütün sayfayı kaplamazlar. Bakın span yazdığım anda, e, bu şekilde yazı geldi. Altına bir span daha ekleyeyim. Ekleyeyim hemen. Ve lorem beş diye ekleyeyim. Bakın eklediğim anda bu sefer, e, yazının sonuna eklendi. Ay, alt satıra geçmedi. Çünkü, e, şu anda bu üstteki spanın kapladığı alan bu. Bu spanın alanı bittiği anda yanında bu span başlıyor. Inline, bunlara inline diyoruz. Display özelliği inline olan etiket bu. Default olarak, yani varsayılan olarak inline olarak geliyor span.
Ve bu inline e, olan display inline olan etiketlerimiz, varsayılan olarak inline olanlar, aynı zamanda bizim sonradan yaptıklarımız, birazdan değineceğim. E, sadece içeris- içerisindeki içerik kadar yer kaplayabilirler. Yani bakın, burada e, yazının uzunluğunu görüyorsunuz ve yazıyı çerçeveliyor. Yani yazının kapladığı alan kadar sayfamızda yer kaplar. Bakın ama bu divler öyle değil. Bu divler satırın tamamını kaplıyor. Sadece e, genişliği ve yüksekliği kadar değil. Peki e, bu blok elemanlar ve inline elemanlar arasında başka fark var mı? Var. E, şöyle bir fark var. Blok olan elemanlara, yani display özelliği blok olan elemanlara şurada yaptığımız gibi bir genişlik ve yükseklik değeri verebiliyorsunuz. Ama inline olan elemanlara, mesela span gibi, span gibi span gibi etiketlere, inline olan etiketlere genişlik ve yükseklik veremiyorsunuz. Yani mesela deneyelim isterseniz. Şimdi ben e, bakın burada zaten divlerin e, genişliğini yüksekliğini vermiştim. Bunu gördünüz. E, burada bir sıkıntı yok. Fakat spanlara ben mesela desem ki biz mesela beş yüz piksel, height da beş yüz piksel desem, kaydetsem, bakın kaydettim. Ve hiçbir şey değişmedi yazımda. Yazımın kapladığı alana bakıyorum. Yazımın kapladığı alan hala aynı. Hiçbir şey değişmedi. Çünkü bu e, span etki etmedi. Çünkü span etiketleri inline oldukları için bir genişlik ve yükseklik değerlerine sahip olamazlar. Peki ben bu divleri yan yana getirmek istiyorsam ne yapabilirim? Ee, yani bu şekilde hep blok mu kalacak? Bütün sayfamı kaplayacak? Hayır, bunları ben değiştirebilirim. Şuraya sileyim. Ve ben mesela divleri örneğin bakın display inline yapayım. Şimdi display inline yaptığım anda, yani ben divlerin e, display özelliğini inline yaptım. Artık sadece içerisinin içeriği kadar yer kaplıyor. Bakın e, gittiler. Kırmızı ve mavi arka planlar gittiler. Neden gittiler? Çünkü bu divlerin içerisinde herhangi bir içerik yok. Ve biz ne demiştik? Inline etiketlere genişlik ve yükseklik veremeyiz. O yüzden bu iki satır da geçerli olmadı. Dolayısıyla içerisinde hiçbir eleman da olmadığı için arka planı kırmızı veya mavi de olmadı ve gittiler. Fakat ben e, bunun alternatifi var. Yani ben divler gitmesini istiyorum ama yan yana gelsinler istiyorum derseniz bunun içinde inline block üretilmiş. Inline block aynı şekilde inline elemanlar gibi elemanlar gibi davranırlar. Bakın tam ekran yaptığım zaman şöyle yapayım hatta. Pardon. Display'i inline block tire olacaktı arada. Bakın ben bunu yaptığım anda spanları da sileyim. Yaptığım anda bakın ikisi yan yana geldi. Şu an incele yapıyorum. Bakın inline block yaptığım anda kendi içerikleri kadar, yani bu sefer e, inline block yaptığım zaman aynı inline'da olduğu gibi sadece kendileri kadar, kendi içerisi, e, içerikleri kadar yer kaplıyorlar. Ama tek farkı şu ki inline'ın inline block'tan farkı şu. Inline olanlarda, yani sadece inline olanlarda genişlik ve yükseklik veremiyorken inline block elemanlara, yani inline block yaz, yazdığımız display özelliği inline block olan etiketlere genişlik ve yükseklik verebiliyoruz. Tek farkı bu. Yani ben şu an buna inline block yaptığım zaman artık ben buna genişlik ve yükseklik verebilirim. Ve ben bu genişlik ve yüksekliği verdikten sonra bunların aynı bir inline eleman gibi ama sadece genişliği ve yüksekliği olan bir inline eleman gibi, eleman gibi, yani ayarlanabilen aynı anlamında bir eleman gibi davranabiliyorum. Bakın sadece kendi içerikleri kadar yer kaplıyorlar. Dolayısıyla ben bunların yanına bir span yazdığım zaman, az önce görmüştük ama lorem elli yazdığım zaman bakın span direkt olarak e, bu mavi olan etiketin bittiği yerden başlıyor. Alt satırdan başlamıyor.
Dolayısıyla aralarında böyle bir fark var. Ee, evet bu videolukta bu kadar.